Anda bir son dakika gelişmesi var. Aslında çok da sürpriz bir gelişme diyemeyiz. Fenerbahçe ile alakalı Lincoln Henrique ile karşılıklı anlaşılarak sözleşmesinin feshedildiği bilgisi var. Birkaç cümleyle isterseniz değerlendirelim bir son dakika olduğu için.
Ben şunu söyleyeyim, Lincoln Henrique'nin gitmesinin nedeni tamamıyla yabancı kontenjanıdır. Yani Lincoln Henrique gibi çok pozisyonlu bir oyuncuyu hoca bırakmak istemeyebilirdi. Ama şöyle bir gerçek var. Çünkü Lincoln Henrique biliyorsun sol bek oynadı, sol önde oynadı. Aslında bir 10 numara. Yani bütün bunlara baktığımda çok pozisyonlu oyuncuların her zaman teknik direktörlerin işini kolaylaştırdığını söyleyebiliriz. Ama diyeceksiniz işte o 12+2 var ya, o nedenle Lincoln Henrique de bence hak ettiği değeri tam olarak görmeden ayrılmak zorunda kaldı. Bu kopmalar devam edecek, onu söyleyelim. İşte önce Miha Zajc, arkasından Lincoln Henrique, şu anda görüşmeleri devam eden 1-2 oyuncu daha var. Çünkü kadronuzun bu kalabalığını da bir şekilde antrenman yapılabilir düzeye indirmeniz gerekiyor.
Peki şimdi yeniden lige dönersek özellikle biraz önce programa bakarken eğer Galatasaray'la ilgili başka eklemek istediğiniz bir detay yoksa ertelenen mücadeleleri de şöyle bir konuşmak istiyorum. Çünkü bu konuda açıkçası futbol kamuoyunu biraz ikiye böldü. Avrupa mücadelesine çıkacak takımların Fenerbahçe'nin, Beşiktaş ve Başakşehir'in lig maçları ertelendi. Bu durum sezon başında aslında maç ritmini yakalamak adına oynanması gerektiği düşüncesini savunan da çok futbol sever var. Tam tersi liglere katılım açısından kritik mücadeleler olduğu için ertelenmesini doğru bulanlar da var. Siz hangi taraftasınız merak ediyorum.
Ezgi, ben ortada duruyorum gerçekten. <laughs> Yani iki tarafında kendince haklı yönleri var. Onu söyleyebilirim. Yani maç ertelenmesi sezon başında biraz sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Az önce senin de söylediğin gibi maç ritmi açısından maç oynayarak o ritmi yakalamak çok çok önemli. Ne diyoruz biz? Resmi maç oynama sayısı. Mesela St. Patrick's maçına baktığımızda ne dedik? Dedik ki resmi maç oynama sayısı çok fazla. Acaba bu Beşiktaş için bir sıkıntı olacak mı dedik. Ama şunu da söylemek lazım. O hani bu noktaya önem verenler, maç ritminin olmasını düşünenler belki de biraz da maçların sonuçlarına bağlı olarak mı söylüyorlar? Mesela işte 4-1'lik bir maç, 3-1'lik Viking maçı. Aa, keşke hiç ertelenmese, devam edilseydi. Ama sonuçlar Fenerbahçe'nin Feyenoord maçındaki gibi olsaydı belki onlar da ya bak ertelenmemesi çok kötü olurdu diyebilirdi. Yani ben tabii ki şöyle bir gerçek var. Eğer bu yol açıldıysa bundan sonra bu istekte bulunanların da aynı şekilde isteklerine yanıt vermek zorundasınız. Bu gerçeği söylemem lazım. Yani bunu yaptıysanız bundan sonra yolda da devam edeceksiniz.
Ben sezon başında ben neredeyim derseniz ben ertelemeden yana değildim. Ama ertelendiğine göre artık bundan sonra kulüplerin isteklerini yerine getirmek durumunda kalacak Türkiye Futbol Federasyonu.